Hikaye modu ekranlarında Forza'ya tekrar hoş geldiniz arkadaşlar.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Aynen demiştik. Aynen devam edeceğiz kaldığımız yerden diye.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar resmi olarak Xbox One sezonu açılmıştır.
<laughs> Evet, doğru.
Evet. Şu andan itibaren Xbox One yılı başlamış bulunmakta.
Sezonu açtık. Çok
Forza ile başlayıp Tomb Raider'la devam edecek olan, Halo ile devam edecek olan,
yoğun olacak. Fallout'lar, FIFA'lar.
yani hani ben yok şey sadece Xbox One X exclusive'lerinden bahsediyorum sadece.
Ha, Xbox One exclusive'leri diyorsun sen. Evet doğru.
2015'in son çeyreği ve 2016 yılı Xbox açısından inanılmaz geçecek. Başlamış oluyoruz böylelikle.
Aynen öyle. Forza ile başladık.
Diyelim. Başlayalım. Malum Orkun efsanedir böyle oyunlarda. Göreceğiz birazdan. Orkun'u da yani sahneye alacağız.
Aha, ben mi oynuyorum dedim bir an.
Şimdi çok kısaca oyunu hani bu kısmını anlatalım.
Yok, ben de oynayacağım da.
Bize farklı kategorilerden herhangi bir araba seçmemizi istiyor. Hangi araban senin için favoridir şeklinde. Hani kabaca öyle anlatayım. Bu arabadan birini seçeceğiz ve üçlü bir yarış yapacağız.
Aynen.
Forza Horizon 2'de de vardı aslında bu.
Bir nevi böyle bir şey vardı.
Buna benzer bir şey vardı.
Daha oyuna geçmedik. Kariyer moduna daha gelmedik.
Arabalarımızda 2014 Volkswagen Golf R var.
Sevmem pek.
2009 Honda S2000 CR.
Fena değildir.
97 Mazda RX-7, o hakikaten efsanedir yani.
Bu bir efsanedir bak.
2013 Toyota GT86 iyidir.
İyidir. Subaru bu da efsanedir işte.
Subaru Impreza 22B STI 4 çeker, çok çeker demiyorum.
4 çeker. VRC efsanesi. Oraya girme deme deme. Öyle şeyler söyleme. Öyle şöyle şeyler söyleme.
Tamam demedim, tamam. Tamam, espriye girmiyorum, tamam. Vallahi ben bile kendimden ay durun, tamam.
<laughs> Tamam tamam, at girdi videoya hadi.
Beni biliyorsunuz. Ben Subaru'cuyumdur.
Tamam oldu, Subaru ile oynayalım o zaman.
Alırım. Ben Impreza'yı alırım abi.
Tamam.
Great choice.
Sen nereden bileceğiz oğlum biz senin Subaru'cu olduğunu?
Customizing
<laughs> Hayret bir şey.
Sen bilmiyor musun?
Tamam, bir de onları söylüyorum ben.
Onlar da bilsinler. Şu an
Tamam.
In our vibrant community of painters.
itibaren biliyorlar. Aha.
You can choose one to
Ben arkadaşları
Ha.
apply to your car for free.
diyorum.
Şu anda evet.
Ha, arabayı giydirebiliyoruz.
<laughs> Arabayı giydirebilir.
Öyle abi. <laughs>
<laughs> Tanım evet. Arabayı giydirelim arkadaşlar şimdi.
Giydirelim. Japon Subaru'su.
Japon Subaru'su bu. Bu da Japon.
<laughs> O hep Japon bayrağı var orada. O Japon demek.
Çünkü Subaru Japon olduğu için olabilir mi acaba?
Evet, ondan olabilir.
Hadi. <laughs> Bu arada evet.
Ben de bir o giydirmeyle alakalı bir şey zannettim.
Sen de dur giydireceğiz. Ben abi klasik Subaru istiyorum.
<laughs> Klasik Subaru Japon bayrağı koymuşlar oraya, gördün mü?
Benim. <laughs>
<laughs>
Harbiden. Dur ben yok abi. Ben bu arada bunlar arkadaşlar onu da söyleyeyim, hani bunlar yani herhangi bir oyuncunun, oyuncuların kendi yaptığı arabalar aynı zamanda.
Vay güzelmiş.
Mesela ben bir araba yapıp hayır oyunda.
Ha gerçekte var yani. Ha oyunda var.
Mesela ben bir Subaru yaptım diyelim. Kendim burada Forza'nın kendi designlarını kullanarak. Onu böyle online paylaşıma koyuyorum. Onu herkes alıp seçebiliyor onu.
Anladım.
Yani mesela creator diyor bak orada. XL bilmem kim işte o adam yapmış yani.
Ha. Tamam.
Orkun beğensin bir tane de. Bak bu orijinaline yakın.
Fena değil. Yakın. Bu da iyi. Tamam çok gitme. Önemli değil. Şu mavilerden bir tane seçelim. Ya seç.
Yok ya, bunu seçmeyeceğim ben.
Ben sevmedim onu ya. Fena değil dedim ama.
Bak bu güzel abi.
İyi iyi.
Turbo power falan.
Aynen.
Ama popüler 4 yıldız diyor ya. Yakışmaz bize.
5 yıldız seçelim.
Bu güzel bu bak. Bu güzel o.
Tamam 61 Trabzon. Bize her yer Trabzon. Seç.
Burası Tarzan. Daya gitsin hadi bakalım.
Are you ready to start your race in this car?
İlla FIFA'ya bağlayacağız.
Tamam ya. Ablacığım sen de diyorsun ki tamam. Eminim ben arabamdan. Sen hayret bir şey ya. Ver anahtarını bana. Ben.
Sen ver aynen. Arkadaşlar. İnsanın yarışası geliyor ya.
Ya bu grafikler muhteşem arkadaşlar. Ben
Ver bana, ben yarışacağım.
Race in
gördüğüm
<laughs>
For this qualifying race, you must finish in third place or better in order to advance.
en iyi araba yarış grafiği şu ana kadar.
Select Start Race to begin.
İlk 3'te bitirmemiz gerekiyor yarışı. Söylenen bize bu. Hiç uğraşmıyorum. Direkt dalıyorum abi.
Drive Attack Difficulty'ye girip oradan Difficulty'yi seçse miydik?
Powered by Drivatar technology, each driver is
Neydi ki direkt?
O şey easy, medium, hard vesaire.
as unique and competitive as the players who cranked them.
Neyse o hard gelsin direkt bize ya. Sen rahat ol. Vay be.
Sen sağdan kullanmaya alışıksındır ya.
Aa vallahi tam bana göre.
Avustralya'da bir trafik. Soldan aktığı için.
Gitmiyor lan bu, az önce gidiyordu. <laughs>
Aha, az önce gidiyordu tabi.
Ulan bunlar hep beni geçiyor ya.
Oğlum Subaru'yu seçtim. Subaru VRC arabası. <laughs> WRC diyelim biz ona.
Sen rahat ol. Sen rahat ol. Şimdi ben iki tanesini vurup trafik dışı yaparım, rahat ol.
Arkadaşlar ben Alper'in yanında oturuyorum. Hiç rahat değilim.
<laughs>
<laughs> Bu adam bilmiyorum ehliyeti nereden aldı.
Bakın bakın. Dağıtacağım. Allah fena yaparım.
Yalnız gerçekten çok etkileyici bir oyun akışı var arkadaşlar.
Çok fena yaparım. Oo sağlam. Bu arada ilk üç araba gitmiyor lan. Araba bildiğin gitmiyor.
Ben bu arabayla oynamamıştım. Subaru'yu seçmemiştim. 2013 Toyota'yı seçmiştim.
Araba güzel ama ya. Hop.
Aha ne oldu bir dakika.
Resume dedik. Evet.
Controller bir gitti orada.
Kontrolör bu gitti geldi. Arabaya dayanamadı. Durun arkadaşlar.
Biz bu yarışı arkadaşlar şu bahisleri açıyorum. Üçüncü bitirebileceğiz mi acaba? <laughs>
Sen ne diyorsun ya?
Dur Alper'i gaza getirdik. Dur.
Sen kiminle konuşuyorsun?
Dur gaza geldi bizim oğlan.
Açılın. Çekilin önümden.
Dur.
Çekilin önümden. Bak bir hemen çekilmiş yolun dışında, gördün mü?
Dur. Kimdi?
Ben otomatik fren istemiyorum abi ya.
Ünlü bir şey vardı.
Geliş öne ayarlayalım.
WRC emekli oldu pilotu. Sebastian Loeb geliyor.
Sebastian Loeb diye çekilin abi. Bak şimdi. İşte şurada araba yemedi. O az da motoru önden ben bir açaydım.
Gaz yemedi.
<laughs>
Bu araba bu kadar gidiyor herhalde.
Şşş. Ne oluyor? Şekil yapma.
Tamam ya, yavaş yavaş oluyor iş. Da çime girmeyeydin oluyordu.
O çim o iyidir o. Şimdi tamam, dördüncülüğü aldık. Geliyoruz hacı.
Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu anda yarıştığımız araba çok hızlı uçan, kaçan bir araba haliyle olmadığı için konsepti o değil zaten. Oyunu zannetmeyin, oyun böyle.
Zaten bir önceki videoda anlamışsınızdır. Hani arabasını da aldın mı gidiyor da yani.
Sadece evet, aynen öyle. Sadece tek yarışlık oyunlar var. Nasıl böyle FIFA'da, PES'te friendly maç yapar gibi quick race'ler var.
Quick Race tarzında.
Orada arabalar seçebiliyorsunuz. Ferrari'lerden tutun da Lamborghini'lere kadar. Aldığınızda yolu göremiyorsunuz. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Ya evet, zaten bir önceki arabada ben özellikle o tünele girdiğim
İşte ondan daha fazla. Neredeyse.
yerde tünele girdim yani.
Çok hızlı yani, aynen. Tünele girişle çıkışım bir oldu.
Good turn dedi bak.
Heh.
Bana
Bir de evet. Dönüşlerde falan o senkronu yapılması gereken dönüşü layıkıyla yaparsan good turn diyor. Hatta daha çok iyi yaparsan perfect turn diyor.
bir kere verdi şu ana kadar, düşün.
Mesela buna hiçbir şey demiyor mesela.
İşte bana bir kere verdi, düşünün.
<laughs>
Çünkü niye ben? Çünkü yarış kurallarına göre yarışmayı <laughs> sevmiyorum. O da ilginç ama. Ben abi kendi virajımı kendim alırım.
Senin düzene karşı bir isyanın var yani.
Var abi her türlü isyan. Alayına isyan der giderim abicim. Biz de böyle biliyorsun.
Sen bir üçüncü ol da çok konuşma.
Üçüncüyüm sen şu anda.
<laughs> Tamam, böyle bitir yani.
Bitiririm, sen rahat ol ya. O iş bende.
Bu arada ben biraz fazla konuştum. Önümüzdeki yarışta ne yapacağımı merak ediyorum.
Sen tamam, sen efsanesin bu tarz yarışlarda ya.
<laughs> Eyvah.
Oğlum Huni ne yaptın lan?
Bu ne yaptım?
Ben değil, öndeki Japon yaptı. Yalnız önde yetişemiyorum öndekilere. Şuradan bir şöyle bir... Aha biri gitti. Aman da aldım.
Heh. Bak çok güzel bir örnek. Çoğu oyunda bilgisayar olarak oynayan dümdüz gider değil mi? Hani pek kaza yap.
Pek yapmaz evet.
Al işte. Patlattı.
Çok güzel kaza yaptı. Çok güzel patlattı.
İşte böyle şeyler olabiliyor.
Evet. İlk üçe girer misin giremez misin diyenlere burada bahisleri açanlara da alırım.
Derken havasını dağıttı. Birinci oldu. Kıl payı.
Alırım aşağı Orkun Bey.
Kıl payı. Zar zor birinci oldu. Şimdi artistik yapma.
Bak bu da bahane. Zar zor.
Every time you race, you earn credits.
Şansla balla.
İyi de ben Subaru ile oynayamam.
Credits help you buy new cars,
Ben Subaru'cu değilim ya.
Başladı. Kol bozuk.
upgrades, and special items on
Kol bozuk iyi başladı.
<laughs> Harbiden ha.
4290 puan almışım abi.
Tamam, ne yapalım yani.
Bilmiyorum ben de.
<laughs>
Ne bilmiyorum ben de, anlayacağız.
You'll also earn experience points.
Bak experience point.
Experience point'ler var aynen.
Tecrübe puanımı da almışım.
XP increases your Level and affinity level.
Daha yükselememişim driver level'ımı.
I'll share more details on these in the coming races.
1100. Ben kolu alayım. Sen devam et orada.
Orkun Bey kolu alsın.
Skip diyelim.
Nice work passing your first qualifying race.
Şimdi iki yarışımız kaldı. Hemen sıkmayalım sizi. Of, gece oynuyorum. Nerede oynuyorum?
You're off to a night race at the Yas Marina Circuit.
Arabistan'da mı oynuyorum? Bir yerde oynuyorum.
With track temperatures cooling after sunset, your car's tires won't provide as much grip.
Birleşik Arap Emirlikleri mi?
Your challenge will be to find the limit of traction without going over it in order to win here.
Subaru'yu seçti Alper. Bıraktı bana bu arabayı bomba gibi.
Yapmayın arkadaşlar, yapmayın. Yani bakın.
Ben o arabalardan Toyota'yı seçerdim.
Şimdi bak. Orkun kardeşimi seviyorum ama şimdi bak muhabbet nasıl değişiyor gördüğünüz gibi. Yani of.
Baksana yalnız bu arada ya.
Var ya harbiden
Bu gerçek yani, böyle bir hani böyle bir yarış pisti var dünyada.
var maalesef.
<laughs>
Ve şöyle bir durum var. İşte dediğim gibi Orkun Bey'in kendisini çok severim.
Bir de ben gece yarışlarını pek sevmem diyor. <laughs>
Of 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 of, geliyor geliyor.
Before you start the race, select
Sen de dört tekerli arabaları da pek sevmiyorsun değil mi?
Ya ben
<laughs>
to this menu here.
MotoGP oyuncusuyum aslında. Niye bu arada biz? Tamam işte, okey.
Mods give you a
Modslara girdin sen.
İlla gireceğiz mi abi?
whole new way to fine-tune your
İlla sokuyor bizi.
Evet ha.
experience. Whether
Öğretmek için.
Tamam.
you want to go even faster or raise the stakes, mods give you the tools to make it happen.
Bakın burada anlatıyor. Diyor ki işte arabanın motorunu, işte dengesini, osunu busunu hani özellikle yani upgrade edebildiğimiz bildiğin kart var.
Kart basıyorsun arabaya. Aynen. Şimdi mesela basalım.
Select the starter pack to open it and see what mods you get.
Starter pack açalım bir tane. İlla açacaksın dedi. Aç. Ne olacak?
Reveal your new mods here, then press A and I'll show you how to apply them.
Bize işte kartlar gelecek. Bunlardan bir tanesini seçeceksin. Bu single use bak. Burada single use. Mesela burada ne diyor?
%10 daha fazla kredi alabiliyorsun oyun bittikten sonra.
Salla. Single use boost verip önde başlıyorsun. Bir grid önde başlıyorsun. Çok etkilemez bizi. Crew. Unlimited use grip specialist falan diyor. Ben bunu seçmiştim. Yine bunu seçeyim.
Seçelim.
Here, you can choose which mods you'll
Unlimited 100 diyorsun.
Ha tabii seçiyoruz.
use.
Şimdi seçip yana koyuyoruz.
Some mods are permanent, while others are good for only one race.
Tamam. Empty mod slotlara koyuyorsun galiba.
Select
Aynen öyle.
Yep.
an empty slot to apply your mod.
Bas tekrar.
Bastım. Benim kol
You have
Tamam.
niye basınca bir kere daha almıyor
successfully applied your
Gördüğünüz gibi
anlamıyorum.
first mod.
şu anda biz %6 grip, ben 100.
3 tane slotumuz var. Üçünü de doldurabiliyoruz istersek.
Evet bak %6 grip dedi.
Neyse.
%6 dedi.
Uçuracak kaçıracak yani. Verdi gazı.
Aynen öyle.
Hangisi gazdı?
Hangisi gazdı?
<laughs> Gaza geldim dur.
Orkun da pek
Oğlum araba çok yavaş lan. Ne yaptın oğlum arabaya?
Night Race işte oyunun tanıtımlarında hep ön plana tutulan ve çok anlatılan gece yarışlarının çok iyi olduğu ve çok iyi tasarlandığı, hazırlandığı hep söylendi.
Of. Yalnız arkadaşlar bir hava şartları var. Of. Çok etkiliyor ya. Demoda vardı.
Demoda vardı arkadaşlar. Ben konuşmayayım, Alper konuşsun. Çünkü ben oynuyorum.
Evet, şimdi Orkun sonra diyecek ki işte aman da şöyle oldu, aman da böyle oldu, çok konuştum falan. Neyse Orkun konuşmasın. Görüyoruz ama bu arada Orkun da 6. yerleşti. Of, yarışmamız gerekiyor falan. Yani döverek geçmiyorsun.
Tamam tamam. Benim stilim bu.
Tamam.
<laughs>
Güzel. Güzel. Her şeye rağmen Orkun şu an 5. Güzel. İlk turda hemen 5.liği aldı. İlk 3'te bitirmesi gerekiyor.
Sen kendin dedin. Sen bu oyunlarda efsanesin dedin. Verdin gazı.
Efsanesin, doğru. Doğru. Yalan yok.
Tersten efsane, tersten efsane.
Efsanesin. İşte bu arada Arap'tır. Katar değil mi burası?
Katar.
Katar sanırım. Bakmadım en başta ama her taraf zaten Etihad Metihad.
Tabii ya.
Ve tasarım da bayağı bir Katar tasarımı var zaten.
Her taraftan para akıyor.
Öyle bir altın petrol akıyor yani.
Aynen. Bu arada Alper yaklaşık bir 2-3 tur sonra anca zaten yarış 3 tur. <laughs> 3 86 tur sonra 3.
Yok ben 86 tur sonra ancak şey olabildim.
olmuştu. Şu anda ben 3. <laughs>
Evet işte arabaya o kadar boost basınca demek ki.
Hadi oradan be.
<laughs> Allah.
<laughs> Boost basmadım ben bir kere arabaya ayrıca.
Tamam neyse işte.
Grip bastım.
Bravo sana.
Grip grip konuşma. <laughs>
Grip grip konuşma Allah. Buraları keseceğim arkadaşlar, rahat olun. Buraları kimse hiçbiriniz izleyecek buraları.
Alem buysa Kral Subaru diyorum. <laughs>
İşte bence burayı kesmemiz lazım.
Birinciyim abi.
Değil, ikincisin.
Değil miyim?
Birinci adam şu anda tur bindirmek üzere neredeyse.
Ne diyorsun? Harbiden lan, doğru söyledin.
Havai fişekleri falan ne oluyor?
Ben adamı göremeyince birinciyim zannettim.
Evet bu arada gördüğünüz gibi grafikler konusunda özellikle ışıklar vesaireler inanılmaz iyi.
Kötü döndüm burada çok. Çok keskin dönüşler var. Ben bu adamı yakalamam lazım. Bir dakika, bir dakika. O adam çok fena gitti ya.
Bence de yakalaman lazım. Aha daha birinci tur bayağı uzun turmuş ya. Ha iki turmuş yarış. Yarış iki tur ha. Yakalaman lazım.
Maalesef, maalesef. Dur. O bir yerde kaza yapsa çok iyi olacak. Senin adam gibi.
Yapar yapar. Sen yapma da.
Çok kötü dönüyorum.
Olsun olsun.
Hadi oğlum. Bas. Abi nitro yok mu ya?
Need for Speed mi oynuyorsun abi?
Need for Speed mi oynuyorsun harbiden ya?
<laughs>
Ya ama araba harbiden yavaş ya.
Yok abi araba iyi iyi. Öyle bak şu an 100'de gidiyor.
Çok gaz kesiyor ya.
İşte bu otomatik ya dönüşlerde onu ayarlayamıyorsun işte. Biz alışkın değiliz yani alışkın değiliz derken biz öyle sevmiyoruz. Biz böyle kaydıra kaydıra hop good turn'u aldın.
Ayarlayabiliyorsun aslında onu ya. Biz onu Drivatar'dan yapabilirdik.
Good turn'u aldın. Hadi bakalım birkaç tane good turn alırsan yalnız evet biraz daha iyi. Birkaç tane good turn alırsan bayağı az kaldı. Sen de yakalayacaksın onu tamam ya. O iş tamam. Arkadaşlar speed time 2 saniye daha iyisin. Öncekine göre.
Son turda dönüşün. Daha çok var ya finish'e, rahat ol sen.
Ya var da ben şu an stres yaptım biliyor musun?
Sen yapma. Önemli zaten ilk üçte olmamız gerekiyor. Yani tamam tabii ki birinci olalım da yani
Ya öyle de şimdi birinci olalım abi.
sıkıntı yok.
O çıkma çıkma.
Çıkma.
Şey yapamıyoruz, geri yapamıyoruz değil mi?
Nasıl geri? Yapıyorsun herhalde.
Rewind.
Yapıyorsun tabii canım. Niye yapamıyorsun?
Ne bileyim.
Bir yerde kaza yaparsan geri alırsın.
Her yerde yapabiliyorsun herhalde. Çok abi önümüzdeki araba ne ya?
Tabii. Önümüzdeki araba herhalde o Ford 2017 Ford GT galiba.
Ben anlamadım.
İşte kaza yapmıyor arkadaş. Nasıl güzel gidiyor ya.
Ya işte sen oynarken eleman gitmişti ya, kaza yapmıştı ne güzel.
Ne güzel bir kaza yapsa şimdi bu da. Yaptı galiba. Yok yapmadı lan. Bir ses geldi gibi geldi. O ses senden <laughs> gelmiş.
Ya fena oynamıyorum ama.
Yok olsun olsun. Sen de arkana sağlam fark atmışsın zaten.
Bak şimdi ben orada çok hız kaybettim mesela.
Öyle mi? Tamam.
Abi bir yerde bir sürt, bir yerlere çarp ya.
Bir dokundur ya değil mi? Şöyle bir yanından bir geç.
Harbiden tamam. Takla at demiyoruz da yani.
Taklatsan da olur.
<laughs>
<laughs> Onu da kabul ederiz. Alacaksın alacaksın, rahat ol sen. Alacaksın onu burada. Öndeki de bile bir şey. Porsche'dan o. <laughs> Bir şeye benzemiyor diyecektim ama.
Gel lan buraya. Gördüm seni. <laughs>
Tamam tamam aldın onu sen. Sen rahat ol.
Ya abi arabaya yetişemiyorum ya. Hah orada bir sendeledi gibi oldu.
Harbiden şöyle bir şey oldu. Bir serpildi orada bir.
Abi yarış bitiyor ya.
Şu son düzlüğü alırsın ya. Tamam işte burada alırsın. Bir döneceksin. İçeriden dön. Oo içeriden değil şurası.
Aha. Gel lan buraya. Ya gitmiyor oğlum araba.
Gel gitme. Bas. Bas.
Gitmiyor abi araba. Ne yapayım? Basıyoruz. Daha gaza basıyoruz.
Bu kadar.
Bu da gaz yani.
Bu da <laughs> kol kırma.
Kolumu kıralım yani.
Kol kırma, kol bize lazım. Evet. Buradan da 6600 puan toplamda kazanılan mı acaba? Aldık. Hemen devam edelim. Puanlarımızı toplayalım.
Each time you
Bu
Bak
increase your driver
arada
spin diye bir olay var.
level, you'll win a prize spin.
Ondan bahsedelim.
prize spin kazanmışız.
You've earned your first prize spin.
Hemen onu yapalım.
You could win a credits windfall, mod pass, or even a brand new car.
Orada spin'de böyle zar atıyor gibi atıyorsun. O da sana ne gelirse bahtına gibilerinden basıyorsun.
Press A to stop the spin
Bir şey yapmıyorsun.
Basıyoruz.
and see what you
Evet şu
Basıyorsun öyle.
win.
anda basıyorum.
Artık hangisinde durursa arabada çıkabilir. Aa böyle Lexus da çıkıyor.
Oo, Lexus'un sağlam bir arabası geldi.
Aynen.
RCF.
Of Lexus da ne oynanır be.
Lexus gider. Devam ediyor arkadaşlar. Next race diyelim hemen hızlıca.
The final qualifying race takes place at the Circuit of the Americas.
Evet, son yarış. Amerika'da.
Amerika'dayız.
The most critical section here is the tight Corner leading onto the front straight and the great overtaking area
Gittikçe zorluk derecesi artıyor mu yoksa?
Sanırım artıyor.
uphill into turn 1.
Evet.
Çünkü az önceki yarış biraz daha zordu. Ya zorluk derecesi circuit diyorum ya şey ya. Türkçesi aklıma gelmiyor. Neyse işte. Pistten değil de arabalar daha hızlı.
Ha, rakiplerin daha hızlı.
Yarıştığın elemanlar.
Anladım. Rakiplerin daha hızlı.
Aynen. Şimdi mesela birazcık daha zorlu bir yarış olacak sanırım.
Kendimize güveniyoruz. Gene geldik herhalde, gene bir şey yapacak bize.
If you feel ready for more of a challenge, select Drivatar difficulty and tailor your opponent's skill
Yok, burada bir şey yapmayacağız. Yani <clears throat> Drivatar difficulty'den
Ha.
to be a
bahsediyor. Bunu
Bunu
perfect match for yours.
sana seç diyor.
seç diyor. Seçtim.
This menu allows you to select just the right
Skill level.
Ha, skill level average,
Drivatar difficulty skill to provide you exactly
Above average.
above average, high skill, expert, pro, unbeatable.
the level of challenge you like. Increasing the difficulty will also increase your credits rewards.
Yok, average olsun. Zaten öyle geldi. Öyle gitsin. Average.
Decreasing the difficulty reduces this
Tamam.
Tamam.
bonus, but it will be easier to win.
Devam.
Böyle olursa diyor kazanması kolay olur mu, bir şeyler bir şeyler söylüyordu orada ama. Ama oyunun zorluk derecesi değil o arkadaşlar. Karıştırılmasın. Çünkü oyunun zorluk derecesi ayrı ayarlanıyor. Biz onu hard olarak seçmiştik oyun başında.
Evet, aynen öyle. Bu işte yaptığın hareketlere göre alacağın puanların derecesi artıyor.
Ha, aynen. Evet, başladı. Yarış başladı. Maç başladı diyesim geldi.
Subaru maç başladı. Evet, o da yakındır. Ona da tekrar devam döneceğiz arkadaşlar. Tekrar maçlara döneceğiz, yakındır.
Evet, Subaru maalesef Subaru ile oynuyor.
Subaru her türlü gidiyor. Rahat olun siz. Subaru'ya öyle demeyin. Almışlar, vermişler bana 98 Subaru'yu.
<laughs> Of. Hasarlar arabaya etki etmiyor diye Alper. Mavi kanji var orada, gördün mü?
Var, gördüm.
<laughs> Mavi kanji benim kullandığım nickname. Ben gidiyorum önde.
Tamam, alırım.
<laughs> 7 numara benim arkadaşlar. Ya ben oynamıyorum gerçekten şu anda.
Aman sakin. Ya bak orada bana dokundu. Bana yamuk yaptı şimdi. Ben orada kızarım.
Ben de bak bak bak.
Aynı arabaya. Aynı arabaya bana yamuk yapan. Hop ya buraya. Hadi görüşürüz. İşte
Oo, sen yarış dışı bıraktın ya adamı.
öyle abi. Böyle madem öyle. Madem pislik, pisliğe pislik, bizde böyle.
İtliye itlik.
Her türlü abi. Çekil oradan. Ha, ben abi tamam ya. Sen rahat ol. Amaç kazanmaksa her türlü çekil oradan. Çekil.
Evet.
Tamam.
Kaldık.
Gene iki turumuz var bu oyunda. Güzel dönüş bak.
Evet, güzel dönüş bu.
Güzel dönüş abi. Yani pistin de bazı avantajlarını kullanacaksın.
Mutlaka ya, her şey böyle kuralına göre oynarsın. Perfect pass dedi mesela. Çok iyi bir geçiş.
Çok güzel geçtim. Çok güzel geçişi, güzel dönüşü bitiremedim maalesef.
Olsun olsun, etkilemedi çok fazla. Hala birincisin.
Perfect pass. Yani yanındaki arabayı çok iyi geçtim. Önümdeki arabayı daha doğrusu.
Amerika'yı iyi bilir Alper.
Amerika çok iyi bilirim arkadaşlar.
Colorado'da büyüdü.
Orada büyüdüm.
San Francisco'da doğdu.
Oldu. Kaliforniyalı oldu. Helal olsun sana diye adam direkt çarşı tribünde bağladık yani hemen.
Aynen.
Bir tarafımız hep futbol değil mi?
Ha?
Bir tarafımız hep futbol.
Aynen ya. Araba yarışında bile futboldan bahsediyoruz.
Evet, bu arada etraftaki yani diğer olayların hareketliliği tabii ki çok önemli. Yani
Grafikler, seyirciler, fotoğraf çekiyorlar sana. Balonlar var orada. Böyle keskin viraj mı olur lan?
abi harbiden yalnız böyle bir eski viraj mı olur? Yani yalnız pis yavaşladım burada. Burada bayağı bir yavaşladım arkadaşlar. Burada çok güzel kaydım. Oh ne güzel oldu.
Yok ya, bir tehlike yok. Sen bu yarışı birinci bitirirsin.
Öyle mi diyorsun? Ben pek öyle demiyorum.
Tabii. Bu son tur zaten.
Bayağı arkamda gibiler.
Bu son tur.
Çok fazla bakamıyorum aşağıya.
Üçgene basınca bakıyorsun. İstersen bas.
Yok. <laughs> Bakmayayım, hiç gerek yok.
Yok yok şeyde.
Good turn. Abi good turn aldık arkadaşlar.
Ha, güzel döndün orayı. Dönmedin, güzel geçtin daha doğrusu.
Güzel geçti.
Tamam tamam. 10 numara.
6 saniye geliştirmişim zamanımı.
Çok iyi, çok iyi.
Aman dokunmadan çok güzel oldu bu. İşte bu çok güzel oldu. Buradan kopartırım arkadaşlar. Buradan dayarım. Sakin yavaş gaza gelme Alper. Biraz böyle bazen gazlık durum oluyor. Böyle artık o Subaru'yu alınca 98 efsane Subaru'yu. Good turn. Bak good turn'u da aldık.
İşte yoldaki çizgileri takip ederseniz, yerinde fren yaparsanız, yolun dışına çıkmazsanız vesaire vesaire gibi birkaç böyle izlemeniz gereken <clears throat> yaparsanız öyle oluyor.
Tabii ki yani her şey kuralına kitabına uygun yaptığın zaman yapar mıyız? Çok fazla yapmayız.
Aynen.
Nadir görürüz biz o şeyleri. Yani ne bileyim ben araba yarışı oyuncu daha özgür olmak istiyorum. Yani öyle kaydırmak, maydırmak.
Mesela bak, mesela böyle.
Bak şimdi mesela. Bak ne güzel çıktım gidiyorum bak. Hadi görüşürüz.
Neyse, çok çıkmadı.
Çok çıkmadım evet yani. Kabul edilebilir.
Şey oluyor insan değil mi?
Ama buraya vurma aman.
Bende öyle bir duygu oldu. Ya şimdi Subaru tamam iyi hoş araba da hani böyle alıp başını gitmiyor ya. Abi gitsene ya gitsene falan oluyor.
İnsan tabii biraz gitsin istiyor tabii ki haliyle.
Aynen.
Bu arada
Bu arada biz hiçbir şey değiştirmedik. Mil per hour falan var, onları değiştirelim.
hiç önemli değil. Üçüncü yarışımızda kazandık arkadaşlar.
Kilometre.
Bu arada yeni bir şeyimiz açılmış.
Yeni bir arma açmışız.
Çok güzel. Bunu da geçtik ve 3 yarışı da istenilen düzeyde bitirmeyi başardık. İlk 3'te bitirin diyordu. Üçünü de ilk 3'te bitirdik. Bu arada 2500 puan kazanmışız.
Every time you raise your car's manufacturer affinity level, you
Çok iyi ve
Fazladan.
receive a credits reward.
level'ımız arttı.
Level'ımız arttı.
Post race'teyiz hala.
Continue diyelim.
Introductory volume, yani daha
Congratulations! You've successfully completed the
Tanıtım.
tanıtımdayız.
qualifying series.
Oyunu girmedik. Oyuna giriş yapmadık.
Evet, oyuna gelip çok kısaca menüye bakalım ve
Kariyer moduna gelmedik daha.
Welcome to the Super Street volume.
tabii ki daha gelmedi.
Let's learn more about the cars of Super Street.
Wow.
Bu Super Street, yani buradan dedi bir bakalım arabalara isterseniz dedi.
Oradan başlayacağız haliyle.
Bize buradan Super Street arabalarını
Tabi bunlar demoda yoktu. Ben de bilmiyorum. Bunlar bana. Wow.
For most of us, our first and sometimes only taste of racing comes on the streets. If you love cars, this is where it all starts. In the MTK
Sokaklardan başlıyoruz yani.
sokaklardan, aynen.
and on the city streets where you race your mates between stoplights.
Sokak yarışlarından başlayıp
We do this in the very first cars we owned, or the ones we saved
bak yine Impreza.
Evet.
up for later.
Çok fazla uzatmayalım.
Aynen.
Then we fiddled with the engines and the suspension until they went faster,
Böyle bir girişi var. Buradan daha sonra devam ediyorsunuz ve göreceksiniz.
Alıp yürüyorsunuz.
and added
Siz çekeceğiz.
Aynen öyle.
stripes and stickers so they looked faster too.
O Forza Horizon
It's the same around the world, whether it's on Japanese mountain roads or French back lanes or
Forza 6 Orkun'da arkadaşlar. Orkun size güzel bir Forza serisi izletecek inşallah.
Umarım
America's super highways.
Ve bazı bölümlere ben de online olarak konuk olacağım.
We're talking about
izletmeye çalışacağım.
Online oynayacağız Orkun'la
cars that bring performance to
Arkadaşlar.
beraber bazı bölümlerde.
whether they're smoking around a parking lot or
Heyecanlıyız.
Güzel olacak inşallah.
hammering along a city circuit you designed yourself.
Orkun'dan güzel bir seri bekliyoruz. Orkun'dan Hero olmasını bekliyoruz.
Sorma.
They aren't the most expensive, and they won't win every drag race, but they all prove one thing.
Diyelim. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım Forza'yı beğenmişsinizdir.
You don't need $1 million to have a car with a big heart.
Yorumlarınızı mutlaka yazın veya istediğiniz değişik modlar varsa abi şöyle yapın, abi böyle yapın gibi yapmaya çalışacağız. Elimizden gelince oyunu tanıtmaya çalıştık. Şimdilik bizden bu kadar.
Each volume contains 3
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
series. You'll get